Türkiye çapında düzenlenen Monin Cup e, barmenlerin yarışmasında günün birincisiyle beraberiz. Can Uygun. Merhaba Can, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim tekrardan merhabalar.
E, duygularını alabilir miyiz?
Aşırı heyecanlıyım. Gerçekten çok iyi yarışmacı arkadaşlarım vardı. Hepsini teker teker gerçekten çok tebrik ederim. Zor bir yarışmaydı. Hızlı hazırlandık. Umarım her şey bundan sonra daha iyi olur. Buradan galiba Fransa'ya gideceğiz. Global bir e, yarışma olacakmış. Tüm hani dünya çapından bartenderlar gelip orada bir yarışma düzenleyecek. Ben de e, Monin adına Türkiye'yi temsil etmekten gerçekten çok gurur duyuyorum. Bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar. Heyecanlıyım şu anda fazlasıyla.
Süper. E, peki e, Can, nerede çalışıyorsun? Kaç yıldır barmenlik yapıyorsun? Bu konularda da bilgilendirebilir misin?
Bar sektöründe beşinci senemin içerisindeyim. İzmir'de No elli yedi by Studio House'un bartenderlığını yapıyorum. Bir seneye yaklaşık bir sene oldu. Bu şekilde. Bar sektöre Bodrum'da başladım. Bodrum iki bin on yedide Voyage Torba'da başladım stajyer olarak. O günden bugüne kadar geldim. Gayet mutluyum.
Seni birinci yapan kokteyli anlatabilir misin?
Tabii ki de aslında e, bar koordinatörümüz Gökhan Bey sayesinde oldu her şey. Onunla birlikte çalıştık bu kokteyl üstünde. Gayet keyifli bir kokteyl. Daha çok alkol ve bitter üzerine yapılan bir kokteyl. Artık günümüzde meyve suyu şuruptan ziyade alkol ve bitterin üzerine gidilmesinde taraftarıyım. Bu şekilde gayet keyifli bir kokteyl. Jürilerimiz de beğendi. Yarışmada arkadaşlarımız da çok güzel kokteyller hazırladı tabii ki de. Hayırlısı buymuş. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.